Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bu oyun oynuyoruz. Bir aydır, iki aydır video çekmiyorum. Üzgünüm. Emekliliğime girmiştim. Hadi oyuna başlayalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda başlayalım. Hastayım bugün, o yüzden bir aydır, iki aydır yapamıyorum. Hastanedeydim. Yani Asogamer benim videomu izlese hani bir şey demem. Arkadaşlar, Roblox yanlışlıkla sildim. Benim Allah belamı vermesin ve versin. Nereden başlıyoruz? Buradan. Hiç Robux'um yok lan. He, buradan başlıyormuşuz. Lan başlayamıyorum. Ha, tıklayacakmışız. Nerededir? Nerededir? Ah! Yanlışlıkla yaptım lan. Arkadaşlar, oyun bozuldu. Bekleyin, yanlışlıkla geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Artık ekranımı oynatabiliyorum. Hadi oyuna geçelim. Hemen hemen hemen. Nereden bulacağız? Ha, buldum. Gır lan gır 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 gır. Geldim. Abicim, oyunu bitirdik yere. Oh. Lan. Of. Çok hastayım arkadaşlar. Nereden bulacağız? Ben şunlardan bulacağım. Lan. Nereden bulacağız? Şunlara bakalım. Şunlara yok. Bu kapı terse. Ya nereden alacağız? Arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. İsmim değiştirdim. Gerçek ismini kullanma dedi. Neyim biliyor musunuz? Sala 1 2 3 4 U. Sağ. Bekle, şuradan göstereyim. Bakın. Şu. Bacan olan. Saloh 1 2 3 4 Y. Bu. İşte bu. Bu. Lan. 8 dakikamız kalmış. Hemen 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 hemen.
Of. Vallahi çok hastayım. Lan. Ne? Lan. Nereden bulacağım? Ben en iyisi geri döneyim. Buradan bulmaya çalışayım. Buralarda bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar. Lan açıl. Açılmıyor. Bu bile açılsın. Ne? Kilit. Evet. Camdan girebilir misin diyor. Anlamıyorum ya. El nereye gösterdiyse oraya. Lan 7 dakikamız kaldı birazcık. Ah. Arkadaşlar. Galiba bitiremeyeceğiz. Minecraft bölgesi. Abicim. Hadi. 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 Bak bak bak, burası çok güzel. Ama açamıyorum. Ya ne diyor bu? Hemen bakıp geleyim. Görüşürüz. Şaka söylüyorum ya. Şu mu? Ney ney? Allah'ım. Aa, en başta mı varmış? Ne varmış? Ne yapmış? Ne yapmış? Gidiyorum ben ya. Ölüme terk ediliyorum. Evet, parçalara bölündüm. Evet. Ediyor değil mi? Bu ne demek? Adamlar çözebilir. Koş. Gel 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 gel. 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 Adam bilir. Gel. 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 Hadi bakalım gidelim. Gidek gidek gel gidek. Rınaya gel gidek. A, D, B, Brot, Her. Oha! Lan nereden buldun anahtarı? Oha! Adam zeki. Gidek. Oha, ışınlandık. Bunlarda bir şey olabilir. Gizli geç. Oha! Buldum lan. 5. bölüme kadar gideceğiz.
Bunun içinde bir şey var mı? Ha. Aa, çakmak. Hayır, sopaymış. Hadi. Patlatamıyoruz. Uyuyalım mı? Yok. Lan ne olacak? Nasıl olacak? Ne yapacağız? Lan sende bir sorun var herhalde. Yok. Abi alacak oradan, evet. Evet. Evet, aldım. Alamazsın, evet. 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 Abiciğim nerede nerede? Aa, gitti adam. Nereye gitti? Burada bir şey var kesin. Aha. Lan. Oha. Doğru. Aha, ben gidiyorum ha. Allah'a emanet. Oha. Bunu alayım ben. Aldım. Gidiyoruz lan. Bak. Ne oldu lan? Gidemezsin sen. Lan yapma. Heh. Yes. Gittim ben. Ha ha ha. Hangi taraftan? Ha taraf yokmuş. Burada kaç tane kapı var lan? Tek bakacağız hepsine. Ben biliyorum. Nah biliyorumdur. Ben nah biliyorum bak. Arkadaşlar nah biliyorum ben. Oy. Nasıl buldum? He, yalancı. Yalancı, ben buradan geçerim ki. Vay vay vay. Hareketlere bak, hareketlere. E ne oldu? Hop hop hop. Ha, burası açıldı. Yes, çörek. Çörek yemek istiyorum. Ben ne istiyorsun? Yemek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun? He, bunları mı toplayacağız? Evet. Dördüncü şeydeyiz. Bunu da yendikten sonra video bitirek.
Aha etiket. Tamam al. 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 Tamam. Aa 5. bölüm. Arkadaşlar buna 10 like gelirse hepinize teşekkür ederim. Ve ikinci bölümüne gideriz. Yani 10 like değil, o çok olur. 5 like olsun. 5 like gelirse ikinci bölümü yapacağız. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.